Hep beraber bugün sizlerle neler öğreneceğiz? Zaten bir filmimiz vardı. Şimdi bir terimimiz var, matematik konusundayız. Bölükleri öğreneceğiz. Doğal sayıları yazma ve okuma. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıların basamak adı. Yüzler ve biner yüklük saymayı öğreneceğiz. Hadi konumuza geçelim. Diyor ki yukarıdaki birim küplerin sayının okunuşunu yazalım diyor. Bu konu. Zaten birinci sınıftan beri yapıyoruz bu konuyu. İlk önce bu birlikler biliyoruz. Bu onluk biliyoruz. Yüzlük biliyoruz. Ve bir de binlik küpler var. Evet, gerçekten ben çizdim. Şimdi bu sayıyı yapıyoruz. Bir binimiz var. O yüzden bunu hemen bin olarak. Bu bin. Sonra bunu yapıyoruz. Bunu hemen 100 olarak. Sonra bunu yapıyoruz. Sizden de cevapları bekliyorum. 100 olarak. Ya bu 10. Bunlar da zaten şu 1, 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 şu 1. Tamam, şimdi bunları toplayalım. Bir binimiz vardı. Bir yüzümüz vardı. Bir tane daha yüzümüz vardı. Bir tane daha onumuz vardı. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya 9 yazalım. Şimdi bunları topluyoruz. 0, 0, 0. Buraya 9 yazdık. 0, 0, 1. Ondan sonra da 2, 1. Yani 1219. Cevap 1219. Ben buraya 1219 dedim. 219. Buraya da okunuşunu yazalım. 1219. Öbür sorumuza geçtik. Da diyor ki köpek balığımız bize. Aşağıdaki sayıların okunuşunu yazalım. Biraz okumayı çalışacağız. 3000 diyor. 3000'i buraya yazalım. 3000 nasıl okunur? Tabii ki de çok basit. 3000'i yazarız. Şimdi 2, 0, 2, 2 nasıl okunur? Bu arada biraz düşünebilirsiniz. 2000, 2020, 2 2. Şimdi buna geldik. Bu son zaten. 1000 1 4 2 2. Hemen 1000 400 422. Öbür sorumuza geçtik. Tamam. Aşağıdaki rakamı kitabına ulaşması için binary sayıp yüzler sayalım. Binary sayıp yüzler sayarken öğrenci bak bir 1000, bir 100, bir 1000, bir 100 diye gideceğiz arkadaşlar. Burada rakam 1780'den başlıyor. Video izlediğiniz için bu kitaba ulaşacak. 1780'den başlıyor. Bir 1000 yapalım. 2780, 2880, ve 3880 ve 3980 ve 4980 ve sayımız 4980. Bunu da bulduk. Rakamımızla eşleştirdik. Şimdi aşağıdaki basamak adını yazalım. Sayının basamak adını yazalım. Adımız var. Hemen. Bu 7. Birler basamağı tabii ki de. Birler B yazalım. Bu da onlar B. Onlar basamağı. Bu da yüzler basamağı. Hep birlikte bunları biliyoruz. Bir de 10 binler, 100 binler, 10 bin, ha pardon, binler, 10 binler, 100 binler var. Hemen yapalım. Binler, 10 binler ve 100 binler. Yazdık. Son sorumuza geçiyoruz. Biraz kısa sürdü tabii ki de. Şimdi bakalım. Aşağıdaki sayıların bölüklerini ayıralım. Bölüklü de öğreteyim size, hemen bir sayı yazalım şuraya. Bunu yazdık. Bölük bu. Bunları böyle ayırıyoruz ve adlandırıyoruz. Birler bölüğü, Ve binler bölü diye adlandırıyoruz. Ve de birlikte bunları yaparım. Bu arada hemen şunu size öğretmiştik arkadaşlar. Tamam, hemen yapıyorum. Hemen bunu böyle yapalım. Ama bak bu böyle. 5 basamaklı. O yüzden böyle ayırıyoruz hemen. Binler böyle diye yapabiliriz. Binler böyle. Binler, birler. Buradayız. Bak bu da öyle. Birler. Birler ve binler. Binler bölü. Sıra bunda. Birler. Birler bölü. Binler bölü. Bölü. Tamam, buna geçtik. Birler bölü ve binler bölü. Ve sonra geçtik ve birler. Birler bölü ve binler. Binler bölü. Şimdi arkadaşlar bir de onlarla iyice çalışmamız lazım. Mesela şunu çok çalışmamız lazım. Bunları karıştırmamak için bunu ve sayıların okunuşunu yapmamız lazım. Bunu yorumlarda bekliyorum hepsinin cevapları. Bay bay. Bir sonraki derste görüşürüz. Na na.